Merhaba arkadaşlar. YKS 2024'te tercih sonuçlarında bu bölümlerin sıralaması nasıl gelecek? Şimdi bölümleri tek tek sayacağım. Yani en azından analizlerimize göre sizlere bir sıralama tahmini yaptık. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Hemen bize abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada linkten bizlere ulaşın. Analizlere göre, sizlerin tercihlerinize göre en iyi sonucu sizlere veriyoruz. Şimdi hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Tıp kontenjanı. Tıpla başlıyorum. Bu arada birçok bölümden bahsedeceğim. Sonuna kadar izlerseniz sizin de bölümünüz gelebilir. Tıp. Arkadaşlar bu sene tıpta ilgi birazcık azaldı. Tabii ki tamamen azalmadı. Az bir şey azaldı ama şunu söyleyeyim. Geçen senelerde ortalama 30 bin ile alan üniversiteler bu sene ortalama 30 bin civarlarında, yani 32 bin, 33 bin civarlarında alabilir arkadaşlar. Tahmini olarak tabii ki. Biz analizlerimizi yaptık ama tahmini olarak bunu söylüyoruz. Yani 30 binle alan üniversiteler 33 bin civarlarında bu sene alabilir. Sizlere bunu açıklayalım. Tıp açısından önemli. Şimdi diş. Arkadaşlar diş de önemli. Bu sene diş ortalama geçen sene mesela 39 binle 38 binle sıralaması olan üniversiteler bu sene ortalama 40 ila 43 bin civarlarında alabilir. Yani 39 binde alanlar 43'e kadar gerileyebilir, 42'ye kadar gerileyebilir sıralamalarda, diş için söylüyorum. Eczacılık arkadaşlar. Eczacılıkta bu sene kontenjan azaltıldı. O nedenle eczacılıkta bu sene bir azalış eğiliminde. Talep durumunda da yani birçok kişi az tercih ediyor. Çünkü kontenjan vesaire azaltıldı. Şimdi geçen sene 60 binli alan üniversiteler bu sene 50 bin ila 53-54 bin civarlarında alınabilir. Yani eczacılık bu sene sıralama açısından zorlaşabilir. Hemşirelik arkadaşlar. Hemşirelikte bu sene kontenjan çok fazla değişmedi. Yaklaşık 200 gibi oynadı. Yani artış eğiliminde kontenjan. Ama talep durumunda da yine ortalama birazcık geçen senelere göre birazcık en azından azaldı. Tamamen azalmadı. Sadece birazcık azaldı. Şimdi geçen sene 220 binlerde alan hemşirelik bölümleri, yani hemşirelik üniversiteleri bu sene ortalama 210 ila 212 bin civarlarında alabilir. Yani hemşireliğin bu sene zorlaşacağını düşünüyoruz. Onu sizlere belirtelim. Ebeliğe gelelim. Ebelikte bu sene kontenjan arttı. Yaklaşık 500 arttı ve bu yıl 500 kontenjan arttığı için birazcık daha tercihlerde fazla, yani artış eğilimi fazla genel olarak ve şunu söylemem gerekiyor ki geçen sene 250 binlerle alan üniversiteler bu sene 255 bin civarlarında alabilir. Yani sıralama gerileyebilir veya en kötü ihtimal olarak da şunu söylemem gerekiyor ki 250 binle alan bir üniversite 248 bin 242 binlere düşebilir. Ama bizim tahminimiz ve analizlerimize göre şöyle ki 250 binde alıyorsa 250 binde alıyorsa 255 bin civarlarında olabilir. Ebelik için söylemem gerekirse. İlköğretim matematik öğretmenliği kontenjanına genel olarak baktığımızda gerileme oldu kontenjanda. Yaklaşık 300'lük bir gerileme yaşandı. Ve şunu söyleyelim. Bu yıl tabii ki biliyorsunuz atamalar daha az olduğundan dolayı Öğretmenlik atamalarında azalma olduğundan dolayı tercihlerde az tercih edildi ve o nedenle geçen sene ortalama 155 binle alan bir üniversite bu sene 165 binle alabilir. Yani ilköğretim matematikte, öğretmenliğinde sıralamalarda bir gerileme bekliyoruz açıkçası. Onu sizlere söyleyeyim, gerileme bekliyoruz. Veterinerlik arkadaşlar. Veterinerlikte bu sene kontenjan artış yaşandı. Az bir şey de olsa yaşandı. Ve bu yıl ancak şunu söyleyeyim ki veterinerlikte talep durumu azalmış durumda. Yani öğrenciler az talep ediyor. Tercihlerinde az yazdı veterinerliği ve genel olarak geçen sene 225 binle alan bir üniversite bu sene 245 binle alabilir. Yani veterinerlikte ciddi bir gerileme bu sene tercihlerde bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Beslenme ve diyetetik kontenjanları. Geçen seneye göre bu sene kontenjan epey azaltıldı. Yaklaşık 6600'lerden 4200'lere çekildi kontenjan ve o nedenle bu sene bu üniversite, yani bu bölüme girmesi zorlaşacak arkadaşlar. Tercihlerde de yine fazla tercih edildi genel olarak geçen senelere göre ve geçen sene ortalama 450 binle alan bir üniversite bu bölüm için bu sene 380 binle 390 binle alabilir. Yani sıralamalar bu sene bayağı bir zorlaşabilir beslenme ve diyetetik için sizlere bunu söyleyeyim. Bilgisayar mühendisliği önemli. Bakın bilgisayar mühendisliği önemli. Şimdi kontenjanı az çok bu sene aynı diyebiliriz bilgisayar mühendisliğinin ve geçen senelere göre çok fazla sıralamalarda bir değişiklik olacağını zannetmiyoruz. Tabii ki bilgisayar mühendisliğine bu sene tercihlerde, kontenjanlarda biraz fazla tercih edildi, onu söyleyeyim. Ancak sıralamalarda büyük bir değişiklik beklemiyoruz. Yine aynı şekilde makine mühendisliğinde de sıralamalarda büyük bir değişiklik beklemiyoruz arkadaşlar. Sıralamaların az çok geçen seneye göre aynı olacağını, yani en azından fark olsa olsa 5-10 bin den fazla olmayacağını kesinlikle söyleyebiliriz az çok bu iki bölüm için. Hukuk kontenjanına gelirsek, hukuk kontenjanı bu sene azaltıldı ve yaklaşık neredeyse 800-900 azaltılma oldu hukuk kontenjanında ve bu sene genel olarak baktığımızda geçen sene 50 binle alan bir üniversite bu sene yaklaşık 57 binle 56 binle alabilir arkadaşlar. Onu sizlere bu şekilde söyleyeyim. Bununla birlikte sırada sınıf öğretmenliği var. Sınıf öğretmenliği kontenjanı yine yaklaşık 400-500 civarlarında azaltıldı bu sene ve biliyorsunuz ki öğretmenliklerde atamalar zorlandığı için bu yıl bu bölümü seçen öğrenci sayısı az arkadaşlar. Şimdi geçen sene ortalama 150 binle alan bir üniversite bu sene ortalama 170 binle alabilir. 165 bin, 170 binle alabilir. Bu normal bir şey çünkü dediğim gibi geçen senelere göre yaklaşık bir azaltılma oldu. Yani talep de az bu sene. O nedenle sizlere bunu söyleyebilirim. PDR yani rehberlik arkadaşlar çok önemli. Geçen sene ortalama 5600'lük bir kontenjanı vardı. Bu sene 3900'e düşürüldü ki biliyorsunuz PDR atamaları çok fazla oluyordu. Çünkü Kontenjan düşürüldü haliyle. Bununla birlikte bir de öğretmen atamaları yine zorlaştığı için bu yıl tercihlerde az tercih edildi PDR. Yani rehberlik öğretmenliği genel olarak. Geçen senelerde ortalama 200 bin ile alan üniversiteler bu sene 190 bin ile alabilir. Şimdi neden hocam diyeceksiniz? Çünkü tercihlerde azaldı. Yani istek azaldı bu bölüme karşı ama kontenjan ciddi bir şekilde düştü. Yaklaşık 1500-1400 civarlarında bir kontenjan azaltılması oldu. O nedenle sıralama birazcık zorlaşacak gibi duruyor. Psikoloji kontenjanı, yani psikoloji için genel olarak şunu söyleyelim. Geçen seneye göre yine yaklaşık 1000 kontenjan azaltıldı. Bu da bu sene ne olacak arkadaşlar? Sıralaması zorlaşacak. Geçen sene 200 binle alan bir üniversite bu sene 185 binle alabilir. 185 bin, 183 binle alabilir. Yani sıralamalarda bir zorlaşma bekliyoruz psikoloji bölümünde. Özel eğitim kontenjanına gelirsek geçen seneye göre yaklaşık 900'lük bir azalış oldu. Bu da ciddi bir rakam aslında. Çünkü zaten kontenjan sayısı çok fazla değildi. Yaklaşık 3500'dü ve azaltıldı, 2500'e neredeyse düştü. Bununla birlikte geçen sene 15 binlerde alan bir üniversite 15 bin, 16 bin. Bu sene 10 binde alabilir. Yani 15 binlerden 16 binlerden 10 bine düşürebilir arkadaşlar. Yaklaşık bir 6 binlik bir ilerleme, gerileme olabilir. Sıralamalarda bir zorlaşma olabilir açıkçası. Okul öncesi kontenjanı yine çok önemli. Geçen senelere göre öğretmenliklerin çoğunda azaltılma oldu bu arada ve genel olarak baktığımızda okul öncesinde de aynı şekilde geçen sene 5200 iken bu sene 4200'lere düştü kontenjan sayısı ve haliyle geçen sene 32 binle alan mesela bir üniversite bu sene 28 binle 27 binle alabilir. Yani bu bölümünde yine sıralamalarının zorlaşacağını söyleyebiliriz. Tabii ki bu bölümlerde talep az oluyor. Çünkü öğretmenliklere bu sene talep az oldu genel olarak öğretmen kontenjanlarında. Onu belirteyim. Türkçe öğretmenliğine gelirsek kontenjan azaltıldı. Yaklaşık 500'lük bir azaltılma oldu ve o nedenle geçen sene 55 binle alan bir üniversite bu sene 48 binle 47 binle alabilme ihtimali çok yüksek. Yani zorlaşacak aslında genel olarak Türkçe öğretmenliği de. Genel olarak öğretmenliklerin çoğu zorlaşacak gibi gözüküyor. Sıralamalarda bir ilerleme olacak gibi gözüküyor. Sizlere bunu aktarayım. Aktaracaklarım bu kadar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Dediğim gibi aşağıdaki linkten bizlere ulaşın. Bizler de sizlere bu konuda yardımcı olalım. Analizlerimize göre sizlere bir tercih sonucu ayarlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.